Selam arkadaşlar. Kore'ye gidiyoruz. Şu anda Dubai International Airport'tayız. Kız arkadaşımla beraber Kore'ye gidiyoruz. İnanılmaz enerjiyim. Çok yorucu bir, bir yıldan sonra e, yıllık iznime çıktım. Yaklaşık bir kırk beş gün izin aldım. İlk önce Kore'ye gideceğim. Kore'den sonra Japonya'ya geçeceğiz. Japonya'dan sonra da e, yurda döneceğiz inşallah. Her şey yolunda. Çok güzel hissediyorum. Çok enerjik hissediyorum. Çünkü bu sene aşırı yorucu geçti benim için. Çünkü Orta Doğu'nun en büyük beach club'larından birini açtık ve e, inanılmaz yoğun bir sezondu. Birçok ünlü isimleri de ağırladık aynı zamanda.
Bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
E, çok yorucu operasyondu ama değdi. E, büyük bir cefa çektik. Şimdi de onun sefasını sürmek için e, tabii ki de tatile çıkıyoruz. E, o yüzden e, çok enerjik hissediyorum, çok dinlenmiş hissediyorum. Orada da çok güzel deneyimler yaşayacağıma inanıyorum. E, tabii ki de yaşayacağım deneyimleri sizlere de ortak etmek istedim. Biraz erken geldim havalimanına. E, yaklaşık bir yarım saat kırk dakikaya check-in'im açacak. Check-in'im açıldıktan sonra, e, check-in yaptıktan sonra bir kahve alıp şöyle güzelce bir dinlenip tekrar rahatlamak istiyorum. E, şimdilik havalimanından bu kadar. E, gelişmeleri aktaracağız arkadaşlar. Görüşürüz. Şimdi Çin'e indik. Videoda böyle büyük bir boşluk olacak. Çünkü aa, işte daha demin hani videonun o kısmında daha Dubai'deydim. İşte bir şeyler atıştırdım kız arkadaşıma. Şimdi Çin'deyim. Çünkü ne olmuş? Kamerayla birçok kayıt aldım aslında o sırada check-in'den geçerken falan filan ama e, maalesef e, <laughs> slow motion almış kamera modunu.
Kral abi. Yine eski krala döndün ya şu anda. Çok memnunum. Sinirli kral.
Yani yanlışlıkla elim çarptı büyük ihtimal. E, bu yüzden de videolar e, yana oda. Şimdi Kore aktarmamıza gidiyoruz alelacele. Çünkü top, totalde e, iki saatimiz var. Şangay'dayız. E, çok e, saçma bir şekilde tekrardan e, bir pasaport kontrolünden geçtik. Yani e, bunu artık kabullenmemiz lazım bence. Biz e, üçüncü dünya ülkesiyiz arkadaşlar.
Yani çünkü işte bir hanımefendi geldi. Ee, oradan immigration office'den birini çağırdı. Bize baktı. İşte dedi ki pasaport arıyordu. Türkiye pasaportu. Sonrasında dön dedi ki e, işte sizi biraz bekleteceğiz. Geldi dedi işte otel rezervasyonunuzu görebilir miyiz? Bookingleri görebilir miyiz? Tabii gösterdik ettik. Sonra bir kişiyi daha çağırdı. O da baktı. Ona da her şeyi anlattık. Zaten toplamda bir e, yirmi yirmi iki gün Kore'de ve Japonya'da geçireceğimizi söylediğimiz halde. Aa okey falan filan dediler. Böyle surat e, bezerek, hatta o sırada Esra dedi ki ya evet biliyoruz Türk pasaportu biraz sorun galiba falan gibisinden. Onlar da evet böyle hani bildiğiniz yes dediler aslında yani.
Böyle bir baktım karıya, senin ananı sikeyim der gibi.
E, o yüzden bunu hep beraber el birliğiyle başardık aslında. Bunu bir tek belli bir kısma da yıkmamız, e, yıkmamamız gerekiyor. Yurt dışına çıkan, e, legal yollarla da çıkan kişilerin davranışları, demek ki yaptığı şeyler, bunların hepsi tetikledi bunları. Artık yani bize e, üçüncü dünya ülkesi olarak e, davranılıyor. Buna alışmamız lazım. E, her neyse, olumsuzlukları bir kenara bırakalım. Şimdi Şanghay'dayız. E, yarım saat sonra da diğer uçak kalkacak. Kore'ye geçeceğiz. E, yüzde doksan dokuz orada daha fazla sorguya, e, sorgu altına kalacağız yani. Çünkü direkt onların ülkesine girmiş olacağız. Daha deminki açıklamamdan sonra sizi Esra ile buluşturuyorum.
Esra'ya teslimi.
Sen ne düşünüyorsun bu pasaport muhabbeti hakkında?
Hangisiyle ilgili? Pasaportla ilgili mi? Çok boktan bir muhabbet.
Belli bir kesime de yıkmamak lazım. Legal yollarla da yurt dışına çıkıp evet ve düzgün davranmayıp e, sürekli
Bir sürü geri zekalı var öyle çıkan. Sonra şey olmuyor. Aptal aptal davranıyorsunuz.
Tanıştım. Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. İt oğlu it.
Geri zekalılar. Adamların millet şeyinde ülkesinde sen kimsin?
Saygısızlıktırdı bu.
Suudi kralına desene onu bakayım.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan. Bak orada çok
Kalkıp şey yapıyorsun, dokunulmazlığın olacak. Excuse me?
What? Bro, what are you talking about, man?
Geri zekalı ya.
Kore'deyiz. Ee, hiç sorun yaşatmadılar. Ee, dürüst olmak gerekirse Çin'deki o davranıştan sonra biraz e, korkmadım değil. E, dedim ki yani burada da sonuçta biraz zorluk çıkarırlar falan dedik ama hiçbir zorluk çık- çıkmadı. Gayet güzelce geçtik. E, şimdi şöyle arkamda gördüğünüz yerlerden bir pocket wifi aldık. Bunu da yaklaşık yani Türk lirası bin liraya falan, bin bin yüz liraya falan, bin yüz liraya falan denk geliyor. Yaklaşık sekiz günlük aldık. Biz yedi gün kalacağız ama bugün de saydıkları için toplam sekiz güne dahil oldu. Aşırı pratik bir şey. Hemen elimize aldık, bağlandık falan. Çok güzel bir şey. Şu an şimdi birer tane otobüs kartı aldık otobüse, metroya binmek için. Şimdi burada bir markete geliyoruz. Cu diye Esra durmuyor tabii. Bir hemen bir şey içmek istiyor.
What is he doing?
He's beginning to believe.
Şöyle şuradan birer tane içecek bir şey alıp şu otobüs e, ya da metro işini çözmeye çalışacağız. Bu arada marketleri çok hoş ya. Yani aşırı hoş. Çok güzel gözüküyor her şey. Yani çok düzenli. O Asya'yı iliğinize kadar hissediyorsunuz cidden. Şimdi ben bir şeyler bakacağım. Arkadaşlar dışarı çıktık. Şimdi otobüs bekliyoruz. Esra ağladı yine.
Ama ne yapayım?
Ee, hayaline kavuşturduk Esra'yı. Burası Esra'nın hayaliydi. Japonya'da benim hayalim. Arkadaşlar bu arada daha yeni varır varmaz bile otobüs beklerken otobüsle ilgili görevli buradaki kişiler hemen nerelisiniz diye sorduklarında Türkiye dediğimizde aa Türkiye, Türkiye dediler. Ee, hemen biz de kardeş ülkeyiz. Siz bize savaş zamanı yardım ettiniz. Ee, askerleriniz buradaydı. Bize çok yardım etti falan. Ee, şu anda da hatta Esra'ya bir e, Türk dizisini gösteriyor. Onu izlediğini söylüyor falan. Yani e, biraz dediğimiz gibi bu politik muhabbetlerden dolayı Türkiye'nin pasaport gücü çok düştü ama yani prestij dediğimiz bir olay var. O prestij de hala aslında dünyanın birçok yerinde aslında Türk pasaportunu ayakta tutan şeylerden biri. O da zamanında yaptıklarımız, ettiğimiz yardımlar ya da bizim insanlara zamanındaki davranış biçimimiz. Çünkü son on beş yılda biraz da karakterimizi kaybettik diyebiliriz. Arkadaşlar otobüsler şöyle bir şey bu arada. Böyle otobüsler geliyor. Bu bizim ee, İstanbul Havalimanı'ndaki Havaşlar gibi diyebiliriz yani. Arkadaşlar şimdi odaya geldim. Çok güzel bir oda tutmuşuz. Şöyle ben göstereceğim. Odaya yerleştim şöyle. Odanın ee, manzarası mükemmel. Cidden mükemmel. Bayağı beğendim yani. Buraya yani normal fiyatların genel olarak Airbnb'lere falan bir tık üstünde ödedik. Ama ee, şu manzarayı gördüğümde değdi dedim. Alacağım, kendime geleceğim ve bugün de değerlendireceğiz. Ee, hemen dışarı çıkacağım. Gezeceğiz, edeceğiz, göreceğiz buraları. Çünkü çok güzel gözüküyor Kore cidden. Videonun devamında görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi ve e, Asya'da herkes kitap okuyor yalanında <laughs> ortaya çıkan kimse kitap okuyor.
Diyorum ki at yalanı sikeyim inananı. Ha sen şunu diyebilirsin. Ya sikime de inanmasanız diyebilirsin.
Arkadaşlar metroda yanlış tarafa bindik. Bilin bakalım kim fark etti.
Hep kendini öv. Hep övsün kendine.
Myeongdong diye bir turizm bölgesine gidiyoruz arkadaşlar. Yani turistik bir bölgeymiş. Esra'nın dediğine göre. Ee, bakalım ne kadar doğru. Çok güvenemiyorum son Akbil muhabbetinden sonra.
Bam, bop, bada bop, boom, pow.
Metroya bindik, gidiyoruz. Myeongdong'a geldik. Ya arkadaşlar, etraf çok güzel. Yani cidden insanlar çok fazla tarz. Yani herkes çok güzel giyiniyor. Etraf çok temiz. Yani cidden ben ülkeyi çok sevdim ya. Yani ilk günümde bile çok sevdim ülkeyi yani.
Çok mutluyum.
Ve devam ediyoruz.
Foreigner girl, sir. Do you want to put your number in my sixteen Pro Max?
Döner yapıyorlar mesela. Central forty-two Kebap. Burada take out baked cheese yapıyorlarmış şu şekilde. Aşkım, sen baked cheese seversin. Şöyle waffle'lar var, wafflecı var. Burada bayağı sıra var. Demek ki bu abiler iyi. Burada da bakın pork, pork dumpling, kimchi dumpling var. üç tanesi beş bin won. Büyü. Burası var ya Beşiktaş ya. Burası bildiğin Asya'nın Beşiktaş'ı yani. Kore'nin Beşiktaş'ı pardon. Ama çok güzel arkadaşlar. Yani etraf cidden çok güzel. İnsanlar çok güzel. Thank you sir. Free. Thank you sir. English. <laughs> Burada şöyle bakın. Bir şeyler satılıyor. Yine pork dumpling, kimchi dumpling, cheese balls'lar falan var. Marshmallow satılıyor. Burada şöyle şöyle biraz shrimp king diyor. Böyle shrimpler satılıyor. Biraz çok güzel burada lamb stick satılıyor. Böyle bildiğiniz kuzu şiş. Bunlar da bakın çok ünlü. Bunlar da fish ne diye taiyaki, croissant. Ne kadar güzel garlic bread. Ve yine chicken spice şeyler satılıyor.
Ahtapot var arkadaşlar. Bakın octopus on bin won diyor. Bildiğin arkadaşlar ızgara ahtapot. Yani öyle çok, yanında tabii ki de sosları mosları vardır falan. Kore'ye kesinlikle gelinmeli. Daha benim ilk günüm ama ben çok sevdim yani etraf. Ve bu arada yaşanılabilecek bir ülke yani cidden. Tabii içinde tam değiliz, onu da bilmiyorum. Kimisi mesela diyor ki aa işte insanlar böyle e, çok mutlu değil. İntihar oranı yüksek olan bir ülke aslında. Yani Dubai'de dışarıdan çok hoş gözüküyor ama e, çalışırsanız Dubai'de aslında Dubai'nin zorluklarını çok daha e, net anlayabiliyorsunuz. Şöyle kamerayı biraz tutayım. Kameramda bu, bu arada biraz problem var şey açısından. Fazla yakınlaştırıyor. Hala o sorunu çözemedim. E, bir teknoloji mağazasına gidip çözeceğim zaten. Buradaki fiyatlar bu arada normal yerlere göre bir tık daha pahalı.
Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Çok şükür.
Bir anda böyle şok oldum.
<laughs> Merhaba. Estağfurullah. Türk birini görünce bir şaşırdım ben de.
Şöyle böyle bir gel bir tanıtın bir kendinizi.
Ben Ersel Dova, Bursalıyım. Ee, burada yaşıyorum, ben Kore'de yaşıyorum.
Aa, burada yaşıyorsunuz, süper.
Ha, burada yaşıyorum.
Çok memnun olduk.
Evet, siz de ben gördüğüme şu anda çok memnun oldum.
Aa, burada e, Squid Game'deki kurabiyelerden satılıyor.
Hayır.
안녕하세요.
안녕하세요. Burada bu arada hep böyle kafeler falan konsept. Mesela bakın burası Hello Kitty konseptli bir kafe. Yani burada kafelerin yüzde doksanının bir amacı var. Yani bir konsepti var. Namaz açacağız. Esra bize yemek yiyecek bir yer bul.
Bakıyorum.
Bakalım Esra umarım bir şey bulacak bize yiyecek.
Niye bulmayayım?
Hadi bakalım bul. Bunun kokusu yok ki bebeğim. Wow.
Şöyle bir şey diyor. Eğer steak iyi değilse senden para almayacağım diyor.
İnsan sağlığıyla oynuyorsunuz. Sağlığıyla oynuyorsunuz. Paramı geri istiyorum.
Hadi bakalım, bizimkisi hazır. Biz hesabı ödeyelim. Arkadaşlar selam tekrar. Ya Eser'le yemek yedik. Videoda da göreceksiniz zaten. Bir et, e, bir abimiz et yaptı işte. Beğenmezseniz geri iade ediyoruz falan gibisinden. Ondan sonra orada Alman bir çiftle karşılaştık. Ya normalde hani benim de sektörden dolayı, yani turizmden dolayı karşılaştığım Almanlar biraz daha soğuk olur böyle. Onlar daha çok kendi işlerinde takılırlar hani. Ya o kadar sıcakkanlı bir şeye geldik ki, çifte denk geldik ki bize buradaki experience'larını hemen anlattılar. Şuraya kesin gidin, buraya kesin gidin. Şu eti yiyin, yok işte bu barbekü şuradayım falan.
Ama enerji on on.
Enerjileri mükemmel yani, biz e, bayıldık enerjilerine. E, yarın işte ya da diğer gün onların önerdiği yerlerden bazılarına gideceğiz. Ya çok çok iyilerdi yani, cidden Instagram'larını falan aldık. Onlar da Japonya'ya gidecekmiş bu arada önümüzdeki hafta.
Japonya'da buluşacağız. <laughs>
Japonya'da buluşacağız. Burada buluşalım dedik e, yarın falan. Dediler ki yarın e, sabah uçuşumuz var. Onlar iki hafta falan kalacakmış zaten. Bizim gibi onlar da Kyoto'ya gidecekmiş, Osaka'ya gidecekmiş falan derken zaten e, orada karşılaşacağız. Beraber bakalım bir şeyler yapacağız. Onları da videoda, Japonya videosunda görürsünüz zaten.
Biz ortalama zaten iki hafta yakın kalacağız. O yüzden it's okay.
Evet, biz de yani Kore'de toplam yedi gün kalıyoruz ama Japonya'da yaklaşık bir on dört on beş gün kalacağız. Yani bir Tokyo, Tokyo'dan Kyoto, Osaka, sonra geri bir Tokyo'ya döneceğiz. Öyle şeyler yapacağız. Neredesin bebeğim?
Buradayım aşkım.
Doyduk ama değil mi?
Fena.
Zaten daha birçok şey deneriz burada. Daha bugün ilk günümüzdü.
Bir de daha
Yine bir barbekü restoranımıza gittik. Barbekü restoranı çok beni şey yapmadı, açık konuşmak gerekirse. Lokal yerlere gitmeyi zaten daha çok tercih ediyorum normalde. Çünkü lokal yerler daha iyi yemek yapar. Yani lokalleri gördüğünüz yerler daha iyiydi. Turistin oturduğu yerden yani kumar oynamış oluyorsun. Çünkü turist zaten yani bilmiyor, anladın mı? O da bilmiyor, oturuyor. Ama lokal oturuyorsa, aa bak bu buranın yerlisi, bu da burada yiyorsa demek ki iyidir mantığıyla hareket ediyorum. Oturduğumuz yer e, çok şey değildi. Yani beğenmedim ben. Yani Dubai'de bile bizim mekanımızda sürekli gittiğimiz orayla aynı fiyatı ödedik neredeyse. E, ama servisi ikisini karşılaştırırsam diğerine dokuz veririm, buna altı veririm yani. Çünkü böyle Korean barbekünün yanında ufak ufak meze tarzı şeyler gelir bu atıştırmakla. Onlar bile gelmedi. Ee, bilmiyorum, benim için servis de iyi değildi. Ürünler de çok iyi değildi.
İyi olur.
Domuz yedik Esra'nın ısrarıyla. İyiydi. Domuzun tadı fena değildi. Ee, ama dediğim gibi onun harici çok beğenmedim. Bakalım şimdi o çift bize çok güzel barbekü restoranı önerdi. Çok iyi dedi.
Ben zaten işbirliği yapacağım. <laughs> Burada üç gün boyunca.
Bu arada evet, bir Esra'nın zaten üç tane işbirliği var. O işbirliğini e, yapacak Esra. Onlarla da yiyeceğiz zaten güzel şeyler ama bir de o adamın dediği yeri çok övdü. Oraya da gideriz zaten büyük ihtimal. Ondan sonra daha tatlılar deneyeceğiz burada. Buranın tatlılarını falan filan. Esra ben çok düşünmüyorum ama Esra zaten e, kanalında göreceksiniz. Atıştırmalıklar bir videosu çekecek.
Ha, bir sürü.
Atıştırmalıklarla ilgili.
Çekin çekin.
E, burada kapatıyorum. Şöyle güzel Kore'den. Şimdi seven eleven'dan çıktık. Birer tane bira aldık. Ee, mochi aldık.
Gittiğimizde yemek için.
Böyle hani evde bir şeyler atıştıralım dinle, dinlenirken.
Aynen.
Ve şöyle bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Biz Dubai'deyiz bir yıldır biliyorsunuz zaten. Hani nasıl bir sıcakla e, baş ettiğimizi de düşünüyorsunuzdur. Ya şu an Kore'de bak hava o kadar güzel ki.
O kadar iyi ki ya.
Bak o kadar güzel ki.
<laughs> Gerçekten çok iyi.
Yani şu an böyle nasıl biliyor musunuz? Bahar havası var yani. Hani yani gösterge otuz falandır büyük ihtimal şu an ama yok yani. Yani değil. Çok bir nem var diyorlardı. Aşırı derecede nem var dediler bize. Ee, çok şükür indiğimizden beri öyle bir şey yok yani. Belki bilmiyorum buranın insana göre öyle olabilir ama biz belki Dubai'den geldik diye mi çok öyle hissetmiyoruz.
Seven Eleven'dan çıkıyor,
Ondan da emin değilim. Ama cidden yani ya mükemmel bir hava var şu an.
O da kalsın.
Ya bayı, bayıldım yani. Hani hava o kadar güzel ki.
Güzel güzel. Bana
Bak şöyle caddeleri de göstereyim.
ben gelmedim. Şey diyorlar.
Ya çok güzel ya her yer. Cidden yani bu e, bir yıldan sonra bu gezme işi o kadar bana iyi geldi ki. Özellikle zaten Asya ülkelerine meraklıydım ben. Ben hiçbir zaman arkadaşlar Amerika'ya gitmek istiyorum, işte yok Fransa'ya gitmek istiyorum falan diyen biri olmadım. Ben hep Asya ülkelerine meraklıydım yani. Ee, ilk yurt dışı deneyimim de Asya ülkelerinden biri olan Hindistan olmuştu. Ee, şimdi asıl Asya ülkesi dediğimiz en gelişmiş Asya ülkelerinden birine geldim. Birine geldik.
Evet.
Ve ikincisine de gideceğiz.
Benim hayalim özellikle.
Evet, şimdi biz bugün Esra'nın hayalini gerçekleştirdik. Bundan yedi sekiz gün sonra da benim hayalimi gerçekleştireceğiz.
Onun hayalini gerçekleştireceğiz.
Evet. Ee, kamerayı da bazen şöyle tutuyorum çünkü e, kolum çok ağrıyor. Bugün de çok yoruldum ekstra. Ee, o yüzden. Ama şöyle bir kendimi dikeleyim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Ee, Tokyo'yu benim çok istememin sebeplerinden biri zaten e, Hızlı ve Öfkeliydi yani. O ev, film hala benim efsane filmimdir. Yani onun yüzünden Tokyo hep hayalim olmuştu. Şimdi bakalım işte inşallah yedi gün içerisinde o hayalimizi de gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar bir sokağa girdik. Böyle bakın sokak çok güzel, çok hoş ya.
Aslında tam böyle teknik olarak
Çok hoş yani. Bakın böyle yerler var. Çok güzel etraf ya. Yani cidden enerjiniz yükseliyor yani. Asya'nın yani bu tarafını çok seviyorum. Çok renkli. İnsanlar çok cool. Çok güzel ya. Şimdi videoyu bitiriyorum. Ee, artık dinleneceğim. Eve gidip bir tane böyle biramı içip güzel bir duş aldıktan sonra uyuyacağım. Çünkü yarın tekrar erkenden uyanıp Kore'yi keşfetmeye devam edeceğiz. Ee, bu videonun sonuna geldik. Herkese iyi geceler. Ee, yarın görüşmek üzere.
Take care guys. Hoşçakalın.
Senle kalın.